Karşıda doğalgaz açılışı yaptın dedim.
He.
Ben de sana dedim, gelmeyen doğalgazın ne açılışını yapar dedim buradan geçerken.
He.
3 sene içinde gelecek dedim, bir sene içinde getirdin.
İyi, ne güzel.
Hakkını helal et.
Helal olsun. <laughs>
Pazarlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bak Uğur İbrahim Bey de burada.
Merhaba.
Ha. Uğur Bey. Uğur Bey, teyzem seni görmek istiyormuş. Ha.
Bak televizyonlarda
Al bakalım.
Ha.
onun yaptığı işleri izlerim ben.
He.
Yaptığın işlerden memnunum. Ha Konya ha bura. Fark etmeyiz.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Sadece iş yapan olsun.
Allah razı olsun.
Ha. Oralarda bak yapıyorsun. Talebelerin içine giriyorsun. İzlerim ben seni.
Bravo.
Allah razı olsun.
Ha, takdir ediyoruz bak.
Sağ ol.
Allah razı olsun. Çok iyi takdir ediyorsun değil mi?
Dua et, dua et.
Ha.
Onun yaptığı işi herkes kimse yapamaz.
Ya Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
İyi hadi bakalım.
Kimse yapamaz. Herkes bilir kendini.
Pazarlar iyi misiniz? Bayağı sattınız ya. İyi hadi bakalım. Allah bereketini versin. Merhaba. İyi misin? Hayırlı günler. Buna da verin. Merhaba gençler. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Forma kaldı mı? Eyvallah.
Sen ne istiyorsun orada? Adı ne? Ne istiyorsun?
Elinize sağlık. Kolay gelsin.
Köy otobüsleri var mı?
Otobüsler pek buraya gelir mi bilmiyorum.
Köy gelmez herhalde.
Ha, peki. Bütün ilçelerde olduğu gibi Bozkır'da da eksiklerimizi tamamlamak için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Şu anda aynı ihale içerisinde yaptığımız Bozkır Otogarı ve Bozkır İtfaiye Merkezimiz binalar tamamlandı. Çevre düzenine yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Bu hizmetler tamamlandığında hem vatandaşlarımız daha konforlu bir şekilde otogardan faydalanacaklar hem de mevcutta şehir içinde trafiğe engel olan, bekleme salonu olmayan yerden daha modern bir alana kavuşmuş olacaklar. İtfaiye merkezimiz de özellikle kış aylarında itfaiye araçlarımızı dondan etkilenmesi boşaltıp itfaiyenin yangın anında tekrar doldurması için bir süre kaybımız oluyordu. Ayrıca itfaiyeci arkadaşlarımız da 24 saat esasına göre çalıştıkları için çeşitli sosyal imkanlardan mahrumlardı. Bu itfaiye binamızla birlikte böylece Bozkır'ımızın bu eksiğini de tamamlamış oluyoruz. 840 metrekarelik inşaatlarımız tamamlandı. İnşallah bir an önce çevre düzenini de tamamlayarak bahar aylarından önce hizmete açmayı planlıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bozkır'ımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.